Çok değerli Topçamlı hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Topçam, Ordu'nun Mesudiye ilçesine bağlı bir mahalledir. Yolunuz Karadeniz bölgesine düşerse ve bu mahallenin yakınlarından geçiyorsanız mutlaka uğramanızı öneririz. Çünkü çok güzel bir mahalle burası. Yeşilden bir cennet sanki, yeşil kaplamış her yanı. Gözümüz de gönlümüz de açıldı bu güzellik karşısında. Gezip tanıyalım bu güzel mahalleyi öyleyse. Buranın nüfusu kışın bin, yazınsa dört bine kadar yükseliyor. Mahallenin okulunu görüyoruz. Topçam Şehit Canip Demircan İlkokulu ve Ortaokulu. Yanında gördüğünüz az katlı bina eski okulmuş. Öğrenciler daha önceleri bu binada eğitim öğretim alıyorlarmış. Şimdi ise üç katlı olan okul faaliyette. Aa, yolumuzun üzerinde kazlar, bembeyazlar, kar topu gibi. Kaçmayın bizden, biz sadece seviyoruz sizi. Taptaze yaş fındıklar güneşin altında kurumaya bırakılmışlar. Sonrasında afiyetle yenmek üzere.
Burası da mısır tamı. Toplanan mısırlar buraya konuyormuş. Hemen yanında ise samanlık var. Burası da Topçam'ın eski anı müzesi. Testiler, küpler, eski kağnı arabaları, düvenler, tırpanlar, ne ararsanız var burada. Topçam Mahallesi Camii burası da. Cami tek minare ve çift şerefi olarak inşa edilmiş. Caminin içindeki desenler oldukça güzel. Osmanlı dönemi motiflerinden esinlenerek yapılmış. Şimdi camiden çıkıp muhtarımızın yanına gidelim ve köy hakkında bilgi edinelim kendisinden. Muhtarımızın birinci dönem muhtarlığıymış. Evet, sevgili muhtarımız Murat Sevinç, söz sizde.
E, toplam nüfus sayımız dört bin dört bin beş yüz civarı. E, kışın biraz daha iniyor tabii bunlar. Genel olarak e, emekli, emekli vatandaşlardan oluştuğumuz için kışın biraz daha azız. Merkezimizde okul var. E, okullar taşımalı olarak geliyor. E, sekiz dokuz tane öğrenci servisimiz mevcut. yüz otuz yüz kırk öğrencimiz var aşağı yukarı. Bu şekilde devam ediyor. Büyükşehir yasası geçene kadar normal belediye belediyesiydi. Büyükşehir yasası geçtikten sonra mahalleye dönüştük. Belediye, Mesudiye Belediyesi'nin mahallesi olduk. yüzde ellisi yüzde altmışı emekli tayfası genellikle. Yazında geri kalanı çiftçilik ve fındıkçılık ve orman işleriyle uğraşıyorlar. Ulaşım sıkıntımız yok kışın. Yani yedi, burada zaten Büyükşehir Belediyesi birim oluşturuyor kışın. E, Grader ve dozer var burada. Bu konuda sıkıntımız yok. Büyükşehir'den yana problemimiz yok.
Size başarılar diliyoruz muhtarım. Mahallede dolaşırken kurulmuş bir pazar gördük. Hemen girdik pazara. Rengarenk basma etekler. Alsak mı birkaç tane? Hediye ederiz sevdiklerimize, değil mi? Biz alışverişimizi yaptık bile. Şimdi de gezelim biraz sokaklarında bu güzel mahallenin. Eskiden Topçam Köyü olarak anılıyormuş buralar. Şimdilerde ise Topçam Mahallesi.
Karadeniz yeşiliyle meşhurdur. Bereketli topraklarıyla, çalışkan insanlarıyla. Karadeniz bu. Bir hırçın, bir dingin. Ama iyidir insanı, sıcaktır, hoş sohbettir. Burası da mahallenin çeşmesi. Hem sulama yapıyor hem de hayvanların susuzluğunu giderecek bir yalığa sahip. Duyduğumuza göre bu mahallede doğup büyümüş ve sonrasında ise Ümraniye'ye yerleşmiş olan vatandaşlarımız yaz aylarını burada geçiriyorlarmış. Seniha ablayla tanıştık gezerken kızılcık ezmesi yapıyormuş. Mis gibi kokuyor buralar. Tadına baktık, yemeğe doyamadık. Seniha ablacığım kolay gelsin. Eğer biz daha fazla durursak yanında tüm kızılcık ezmen bitebilir ona göre. Ayrılıklar, vedalar hep acıdır değil mi? Çok benimsedik biz bu mahalleyi. Gitmek istemesek de mecburen yola çıkmak zorundayız. Hoşça kal Mesudiye. Hoşça kal Topçam.